Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender oyuncularının aileleriyle olan fotoğraflarına bakacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Mert Erdoğdu'nun bir tane kız kardeşi vardır. Ekranda Mert'in kız kardeşini görüyoruz. Buradaysa Mert Erdoğdu'nun annesiyle fotoğrafını görmekteyiz. Buradaysa Mert Erdoğdu babasıyla birlikte. Dizide Arda rolünü canlandıran Deniz Erayvaz'ı bu fotoğrafta annesi, babası ve köpekleriyle birlikte görmekteyiz. Arda rolünü canlandıran Deniz'in kardeşi bulunmamakta. Dizide Duygu karakterini canlandıran Ülkü Hilal Çiftçi'yi bu fotoğrafta annesi, babası ve iki kız kardeşiyle birlikte görmekteyiz. Ülkü'nün iki tane kız kardeşi bulunmakta. Bu fotoğrafta ise Ülkü onuncu yaş gününü kutlamakta. Dizide Ece karakterini canlandıran Defne Erşen'i bu fotoğrafta annesiyle birlikte görmekteyiz. Ece karakterini canlandıran Defne'nin kardeşi bulunmamakta. Dizide Elif karakterini canlandıran Leya Kırşan'ı bu fotoğrafta annesi, babası ve ablasıyla birlikte görmekteyiz. Leya Kırşan'ın bir tane ablası vardır. Dizide İskender karakterini canlandıran Çağan Efe Ak'ı bu fotoğrafta annesi, babası ve kardeşiyle görmekteyiz. Çağan'ın sadece bir tane kardeşi vardır. Dizide Sinan karakterini canlandıran Yağız Kılınç'ı bu fotoğrafta annesi, babası ve abisiyle birlikte görmekteyiz. Yağız Kılınç'ın sadece bir tane kardeşi vardır. Dizide Tayfun karakterini canlandıran Esat Polat Güler'i bu fotoğrafta iki kız kardeşiyle birlikte görmekteyiz. Esat Polat Güler'in iki tane kız kardeşi bulunmakta. Bu fotoğrafta dizide Asya'yı canlandıran Tuana Naz Tiryaki'nin dayısı ve küçük kardeşini görüyoruz. Tuana Naz Tiryaki'nin sadece bir tane kardeşi vardır. Bu tarz güncel, eğlenceli ve bilgilendirici videolar için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.